Uykuda horlamamız birçok insanda bulunabilen bir şeydir. Bununla beraber uykuda nefesin on saniye ve daha fazla durmasına uyku apnesi denir. Her horlamada uyku apnesi olmak zorunda değil. Fakat horlamaların çok büyük çoğunluğunda uyku apneleri de tespit ediliyor. Fakat burada önemli olan şey bunların miktarı ve çeşidi. Horlama ve uyku apnesi ile ilgili bazı çok bilinen yanlışlar var. Mesela horlama ve uyku apnesi çoğunlukla burun tıkanıklığına bağlı değil, dilin ve küçük dilin uyku esnasında arkaya düşmesine bağlı olur. Horlama ve uyku apnesi daha çok kilolu kişilerde görülüyor ve zamanımızda obezite ciddi bir sorun olduğu için e, gittikçe bu da artıyor. Horlama ve uyku apnesinin günlük hayattaki yansımaları, sabah uyandığınızda sanki hiç uyumamış gibi bir hal, yorgun uyanma, e, bununla beraber gün içerisinde dikkat, dikkat eksikliği, e, çocuklar için daha çok e, bilişsel fonksiyonlarda, okumayı öğrenmede, derse odaklanmada güçlük gibi şeyler, e, gündüz uykululuk hali, sürekli bir yorgunluk hissiyatı, bunlar uyku apnesinin ve horlamanın çok belirgin sonuçlarından, günlük hayata yansıyan sonuçlarından diyebiliriz. Uyku apnesi günlük hayatta gündüz uyuklamalara sebep olabildiği için haberlerde gördüğümüz trafikte yol, uzun yol şoförü, tır şoförlerinin uyuklayarak, direksiyon başında uyuklayarak kazalara sebep olduğunu biliyoruz. Örneğin böyle haberler geçer çok popüler kültürde. Bunların olmaması adına devletimiz belli bir e, kilo fazlası olan kişilerin e, uyku uyku apnesi açısından testi tutulup eğer uyku apnesi tespit edilirse bunun için tedavi aldıklarının belgelenmesini istemektedir. Öncelikle e, sadece hastalık ve yorgunluk veya alkol alımı gibi dönemler dışında da bir kişinin sürekli bir uyku apnesi ve horlaması varsa e, öncelikle bir kulak burun boğaz muayenesi olması gerekmektedir ve ardından polisomnografi denen bir uyku testimiz vardır. Bir hastanın bir gece hastanede yattığı e, ve sabah uyanıp işine gücüne gittiği, günlük hayatı, e, rutinlerini etkilemeyen bir testtir. Uyku apnesinde e, tedavide öncelikle uyku testinin sonuçlarına bakıyoruz. Çok ağır uyku apnesinde e, çoğunlukla uykuda cihaz veriyoruz. C PAP denen e, sürekli pozitif hava basıncı yapan bir e, cihaz veriyoruz. E, cerrahi tedavilerin yeri çok sınırlıdır çünkü bu durumda. Ama ondan daha az olan hafif ve orta derece uyku apneleri için cihaz tedavilerinin yanı sıra ameliyat tedavileri de yapılabiliyor. Bunlar genellikle yumuşak damağı, küçük dili ve dil kökünü içeren cerrahiler oluyor. Bunlara burun ameliyatları da eşlik edebilmektedir. Bunlardan tabii ki şiddeti arttıkça, horlamanın, uyku apnesinin şiddeti arttıkça bunun hayati önemi artmakta. Çünkü e, bu da genellikle bizim hastalarımız genellikle daha ileri yaşlarda geliyorlar ve maalesef biraz daha gecikmiş, artık bu hastalığın kalbi ve akciğeri yorabildiği dönemlerine gelmiş oluyorlar. Onun için biz bunu E, mümkün olan ilk fırsatta yapılmasını öneriyoruz. Çocuklarda e, yutma problemleri, düşünün burnunuz tıkalı bir şekilde nasıl yemek yiyebilirsiniz, grip, nezle olduğunuzda nasıl yemek yerken zorlanırsınız. Çocukların da uyku apnesi ve horlaması olan çocukların da beslenmeleri bu şekildedir. Dolayısıyla e, iştahsızlardır ve bazı e, çalışmalar e, ameliyat sonrası, geniz eti bademcik ameliyatının yapılması sonrasında büyüme hormonunun salgılanmasının arttığını göstermektedir.